Bismillahirrahmanirrahim. Sünuhat'tan sohbetimize devam ediyorduk. En son çok hızlı geçtiğimiz bir konu var. Onun bir üzerinde e, durmak istiyorum. Şimdi bazen içimizden, hevesimizden, şeytanın dürtmesiyle başka şekillerde neyse bir söz söylüyoruz. Sonra da ben haklı çıkayım diye o sözün olması için neredeyse dua ediyoruz yani. Bu kendimiz hakkında, toplumumuz hakkında, milletimiz hakkında zararlı bir şey bile olabiliyor. Ve maalesef nefsin, şeytanın burada müthiş bir oyunu var. Bunu Sünuhat'ta Üstad Hazretleri şöyle ifade ediyor. Sünuhat biliyorsunuz bin dokuz yüz yirmi ikilerde yazılmış. Bir şahsı muhteris, ihtiras sahibi bir şahıs, bir intikam düşüncesiyle veya müntakim bir muhalefetle birilerine muhalefet ediyor ama onlardan bir intikam alma arzusu var. Şöyle bir şey söylüyor. Arzuyu tazammun eden bir fikir ile, arzuyu içinde arzunun da bulunduğu, öyle olmasını istediği bir fikirle diyor ki İslam parçalanacak. Sırf o meş'um sözünü doğru göstermek için gururiyetini, enaniyetini tatmin etmek üzere İslam'ın perişaniyetini, el-iyaz billah, uhuvvet-i İslamiye'nin boğulmasını arzu eder. Böyle dedim. Onu da zaten bir tarafa muhalefet için söyledin. Efendim, sonra da onun olmasını istiyorsun. İslam parçalanacak. Nasıl bir şey bu ya? Şimdi de öyleler var. Hizmet parçalanacak. Arzuyu tazammun eden, birilerine muhalefetten dolayı intikam hissiyle hizmet parçalanacak. Allah korusun. Efendim, el-iyazü billah. Uhuvvet-i İslamiye'nin boğulmasını arzu eder. Nasıl bir şey bu? Bunu kim isteyebilir? Cibilli İslam düşmanlarından başka. Sen bunu nasıl söylüyorsun ya? Hasmın zulmü kafiranesini Düşmanın hizmete kafirane zulmünü veya İslamiyet'e hayale gelmez cerbezeli tevillerle adalet suretinde göstermek ister. Hoşuna gidiyor onların hançer saplaması, arkadan vurması. Bunu da bak ben demiştim zaten, siz bunu hak ettiğiniz manasına karşı tarafın zulmünü de adaletli bir şeymiş gibi müdafaa ederek Allah karşısında, tarih karşısında ne diyecek hiç bunları düşünmeyerek söyleyen, tevil eden insanlar var. Evet. Medeniyeti hazıra itibariyle görüyoruz ki şu medeniyeti meş'ume, yani bu tabi Birinci Dünya Savaşı sonrası Osmanlı'yı parçalayan efendim sömürgecilerin savaşları, bizlere yaptıkları zulümlerden sonra bir sözle ifade ediliyor. Şu medeniyeti meş'ume öyle gaddar bir düsturu, bir, bir düsturu zulüm beşerin eline vermiş ki, bir düsturları var ama zulüm düsturu. Nedir o zulüm düsturu? Bütün mehasini medeniyeti sıfıra indirecek bir zulüm düsturu. Hani melaike-i kiram Hazreti Adem yaratıldığında ben onu yeryüzüne halife kılacağım dediğinde demişlerdi ya, اَتَجْعَلُ ف۪يهَا مَنْ يُفْسِدُ ف۪يهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاء. Ya Rabbi, işte biz sana tesbih ediyoruz, ibadet ediyoruz. Yeryüzünde fesat çıkaracak, kan dökülecek, dökecek bir insanları mı yaratacaksın diye melaikenin etec'alu fîhâ men yufsidu fîhâ ve yesfikü dimâ'deki endişelerinin sırrını gösteriyor. Yani o da ne? Medeniyeti meş'umenin bir zulüm düsturu o şu. İşte bir köyde bir hain bulunsa o köyü masumlarıyla beraber imha etmek. Bir tane hain var kendilerine. Kendileri sanki haklı da. Haksız oldukları halde kendilerine bir hain var, karşı çıkan var. O köyü masumlarıyla imha etmek. Böyle bir düsturları var yani. Çoluk çocuk herkes ölsün ya. Veya bir cemaatte bir asi bulunsa kendilerine, o cemaati çoluk çocuğuyla ifna etmek. Yok etmek yani. Veya Ayasofya gibi milyarlara değer mukaddes bir binaya, onların kanunu zalimanesine serfuru etmeyen, onların zalim kanunlarına sömürgecilerin baş eğmeyen birisi sığınsa, tahassün etse, o binayı harap etmek gibi en dehşetli vahşetlere şu medeniyet fetva veriyor.
Evet, o medeniyet fetva veriyor. Yaptılar bunları, yapmadılar değil. Ama hadi onlar öyle. Müslümanlardan da bunları birilerine bir kinleri var, düşmanlıkları var. Çoluğuyla, çocuğuyla, her şeyiyle perişan etmek. Kendilerinde bu selahiyeti görüyorlar ya. Acaba bir adam kardeşinin günahıyla hak nazarında mesul olmadığı halde ve la teziru vaziretun vizre uhra, hak nazarı bu. Hiç kimse başkasının günahından dolayı mesul olmaz. Allah'ın kanunu böyle, bugünkü kanunlar da böyle. Acaba bir adam kardeşinin günahıyla hak nazarında mesul olmadığı halde nasıl oluyor ki bir kariyenin, bir köyün, bir beldenin veya bir cemaatin binlerle masumları hiçbir zaman fena tabiatlı ihtilalciden hali kalmayan bir şehirde veya bir mahallede bulunan, mahallede bulunan bir serkeş adamın isyanı ile hiç münasebet olmadığı halde o masumlar mesul ediliyor, mesul tutuluyor, belki ifna ediliyor, yok ediliyor. Ölüme mahkum ediliyor. Bir damla suya mahkum ediliyor. Bu nasıl iş? Evet, yeni bir ayete geçiyoruz. Sünuhat'tan. Bismillahirrahmanirrahim. Ve a'tasimu bihablillahi cemi'a ve la teferraku. Yani toptan hepiniz Allah'ın ipine sarılınız. Ve la teferraku, tefrikaya düşmeyin, parçalanmayınız. Bu Ali İmran yüz üçüncü ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim, zâlikel kitâbü lâ raybe fîh hüdelil müttakin. Bu da Bakara suresinin hemen ilk ayetleri. Elif, Lam, Mim, zâlikel kitâb lâ raybe fîh hüdelil müttakin. Elif, Lam, Mim malum huruf-u mukatta, sırları, şifreleri Cenab-ı Hak'ta, Efendimiz'de. İşte, işte kitap, kitap bu. Kur'an. Ki onda hiçbir şüphe yok. Müttakilere hidayet rehberi. Kur'an'ın hakimiyeti mutlakası. Ümmeti İslamiye'nin, İslam ümmetinin, İslam milletinin ahkam-ı diniyede gösterdiği teseyyüp ve ihmal. Yani İslami hükümleri yaşamama, gevşek kalma, ihmalde bulunma meselesinin bence en mühim sebebi şudur.
Neden bu teseyyüp, bu ihmal var? Şundan. Erkan ve ahkam-ı zaruriye, yani dinin asıl rükünleri, zaruri hükümleri ki bunlar yüzde doksandır. Yüzde doksanı ayetlerle tespit edilmiş. Bizzat Cenab-ı Hak tarafından. Yüzde doksan elmas sütun bunlar. Bizzat Kur'an'ın ve Kur'an'ın tefsiri mahiyetinde olan sünnetin malıdır bunlar. Yani ayetlerle, hadislerle, kitap, sünnetle yüzde doksanı tespit edilmiştir. Geriye ne kaldı? Yüzde on. Yüzde on tamamen içtihatlara bağlıdır. Yüzde onu. İçtihadi olan mesail-i hilafiye ise, niye hilafi dedi? Çünkü içtihatlar muhtelif, farklı farklı. Hanefi imamlar o hükümde şöyle düşünür, Şafii böyle düşünür, Hane, e, Hanbali böyle düşünür, efendim Maliki şöyle düşünür. Hatta Hanefi imamlar içerisinde İmam-ı Azam şöyle düşünür, İmam-ı Ebu Yusuf böyle düşünür, İmam Muhammed şöyle düşünür, İmam Züfer de böyle düşünür mesela. Onların arasında bile ihtilaf olur. Hilafi meseleler bunlar. İçtihadi meseleler. Yani ayet, hadise, kendi yetişme tarzı, o bölgelerin özellikleri, bunlar hepsi içtihada tesir eden şeyler. Evet, Allah rızası için oradan bir hüküm çıkarmaya çalışıyor o meselelerle ilgili ama kendi karihası, kendi ufku, kendi yaşadığı atmosfer, hep bu, bütün bunlar o hükmü verirken efendim o insana tesir eden şeyler. Bunların tesirleri var. Onun için Üstad mesela kendisi Şafii olduğu halde Hanefiler için diyor ki onlar daha çok işte medeni topluluklar olmuş, devletin olduğu, sistemin olduğu yerlerdedir. Yani medenidir. Onun için mesela medeni topluluklar nedir? Birisine bir şey arz edecekler. on beş yirmi kişi toplanmış padişahın yani valinin karşısına çıkar. İçlerinden bir söz seçerler. O konuşur, öbürleri dinler. Onun için namazda Fatiha'yı herkes okuması gerekmez Hanefi mezhebine göre. İmam okudu, tamam. Halbuki Şafiiler nim bedevi olduğu için nim medeni diyelim, yarı. Kendisi de Şafii, bunu söyleyen üstadımız. E onlarda bu durum o kadar gelişmediğinden dolayı herkes derdini ayrı ayrı anlatır. Padişahın da karşısına çıksa, valinin de karşısına çıksa yapıları o, onların fıtratına uygun olan o. Onun için Şafiiler her biri imam arkasında da Fatiha'yı okur. Fatiha'sız çünkü namaz olmaz diye düşünürler.
Bakın ne oldu? Aynı meselede e, ayrı hüküm çıktı. Bakın. Onun için içtihadi olan mesaili hilafiye, hilafi birbirine muhalif olabilir şeyler, çıkan hükümler. Bunlar yüzde on nispetindedir. Yüzde yüz bütün İslami hükümleri ele alırsak yüzde doksanı Kur'an'la, sünnetle e, sabittir. Yüzde onu da içtihatlarla ortaya çıkar. Kıymetçe mesail hilafiye ile erken ve ahkam zaruri arasında azim tefavüt vardır. Yani Kur'an efendim sahih, mütevatir hadisle tespit edilmiş hükümler nerede? Müçtehitlerin kendi imkanlarıyla, bilgileriyle ortaya koyduğu içtihatlar nerede? Farklı tabii. Mesele-i içtihadiye altın ise içtihadi meseleler, ötekiler birer elmas sütundur. Kur'an'la, sahih hadisle ortaya konanlar elmas sütundur. Öbürler de şey değil, altın ama elmas daha yüksek yani. Acaba doksan elmas sütunu on altının himayesine vermek, mezcedip tabi kılmak caiz midir? Şimdi esas mesele şu. Maalesef bir dönemden sonra ilmihallerle vesaire ile şeyler karışmış yani. Hangisi ayetin hükmüdür, hangisi hadisin hükmüdür, hangisi içtihadın hükmüdür. Bunlar karışmış. Adam benim mezhebimde derken o mezhebin içerisinde ayetle, hadisle ve içtihatla e, ortaya gelen hükümlerin hangisi nedir bunu bilmiyor yani. Benim mezhebim diyor hepsini, hepsi için. Şimdi şöyle bir mesele var. Bir sözü kim söylemiş, kime söylemiş, niçin söylemiş, hangi, hangi makamda söylemiş. Yani bir hüküm Kur'an'dan olursa vicdanı harekete geçiren durum nedir? Veya bir müçtehidin sözüyse onu, onu insan üzerindeki o hükmün vicdan üzerinde tesiri nedir yani? Bir olur mu? Bunu Allah buyuruyor. Ama siz bunların hepsini bir mezhebin içerisinde hangisi ayet, hangisi içtihat bilmiyorsanız o zaman yanlışlar ortaya çıkabilir. Bunu izah ediyor aslında. Ne diyor? Cumhuru, cumhuru avamı bürhandan ziyade me'hazdeki kutsiyet imtisale sevk eder.
Yani bu hükmün me'hazi kaynağı kimden yani? Kutsiyet durumu ne? Allah'tan mı, peygamberimizden mi? Veya bir mezhep imamının içtihadından mı yani mesela? Ha, insanlara en çok ne tesir eder? Me'hazdeki kutsiyet, Kur'an'dan olması, bizzat Efendimizin söylemiş olması, Cenab-ı Hakk'ın buyurmuş olması yani. Bu imtisale sevk eder. Allah böyle buyuruyor. Müçtehitlerin kitapları vesile gibi, cam gibi Kur'an'ı göstermeli. Yoksa vekil gölge olmamalı. Mantıkça mukarrerdir ki zihin melzumdan tebeî olarak lazıma intikal eder. Lazımın lazımına ta, tabii olarak etmez. Eğer etse de ikinci bir teveccüh ve kast ile olabilir. Bu ise gayri tabiidir. Lazım, melzum değil mi? Lazımın lazımı. Mesela hükmün mehazi olan şeriat kitapları melzum gibidir. Şeriat kitapları. Hükmün mehazi olan. Delil olan Kur'an ise lazımdır. Kur'an'dan bunun uyulması gerekiyor kutsiyet açısından. Muharriki vicdan olan kutsiyet, vicdan hareket geçiren nedir? Onun mukaddes, kutsi bir şey olmasıdır. Allah'tan gelmiş olması açıkça. Evet. Muharriki vicdan olan kutsiyet, lazımın lazımıdır. Tabi. Cumhurun nazarı kitaplara temerküz ettiğinden, Cumhuru avamın kaynaklarını bilmiyor, kitaplara yöneldiğinden, odaklaştığından yalnız hayal meyal lazımı tahattür eder, lazımın lazımını nadiren tasavvur eder. Bu cihetle vicdan lakaytlığa alışır, cumudiyet peyda eder, donukluk meydana getirir. İşte biz neyiz? İşte Hanefi mezhebimizdir. İşte bizim imamlarımızın sözü gibi bakar onlara yani. E öyle bakınca şimdi Allah'ın kelamı olarak e, vicdanı harekete geçirecek kutsiyet orada belirli belirsiz hale gelir. İşte İslam dünyasındaki çok sebepleri var. Bu bizim başımıza gelen meselelerde e, bir de bunun büyük rolü var. Eğer zaruriyat-ı diniyede doğrudan doğruya Kur'an gösterilse idi, zihin tabii olarak müşevvik-i imtisal ve mukiz vicdan, vicdanı ikaza sevk eden ve lazımı zati olan kutsiyete intikal ederdi diyerek Kur'an muhatap, Kur'an'a muhatap olsaydık. Ve bu suretle kalbe meleki hassasiyet, bir hassasiyet melekesi alışkanlığı gelerek Allah'ın hükümleri, onlara karşı karşıyayız diye imanın ihtarlarına, ihtarlarına, uyarmalarına, alarmlarına karşı asam kalmazdı kalp. Sağır kalmazdı. Demek şeriat kitapları bunlar birer şeffaf cam mahiyetinde olmak lazım gelirken maalesef zamanla, mürûrü zamanla mukallitlerin hatası yüzünden paslanıp hicap olmuşlardır. Evet, bu kitaplar Kur'an'a tefsir olmak lazım iken başlı başına tasnifat hükmüne geçmişlerdir. Hacat-ı diniyede cumhurun nazarlarını doğrudan doğruya cazibe-i icaz ile revnektar, mucizelik cazibesiyle revnaktar, parıltılı, cazip ve kutsiyetle, mukaddeslikle halel, haledar, halelenmiş ve daima iman vasıtasıyla vicdanı ihtizaza getirecek, titreştirecek hitab-ı ezeliğinin timsali bulunan Kur'an'a çevirmek lazımdır. Yani bu hüküm Kur'an'ın hükmüdür. Bu hüküm Allah'ın hükmüdür. Buna vicdanın duyarsız kalması mümkün değildir. Ama bu bir müçtehidin hükmü gibi, bizim mezhebimizin gereği gibidir. Bakarsak o hassasiyet olmaz. Peki nasıl yapacağız? Yani hitap-ı ezeli Kur'an'a yüz, yüzümüzü nasıl çevireceğiz? Bir, ya müellifinin, o kitapları yazanların bir hakkın layık oldukları derin bir hürmeti, emniyeti tenkit ile kırıp o hicabı, onların ortaya koyduğu perdeyi izale etmek, kaldırmak, yok etmek. Bu ise tehlikelidir, insafsızlıktır, zulümdür. Yani bunların yazdığı şeyleri okumayın, doğru Kur'an'dan alın. O, o da doğru değil yani. Onları yok saymak uygun değil. İki, yahut tedrici bir terbiye mahsusa ile kütübü şeriatı, şeriat kitaplarını şeffaf birer tefsir suretine çevirip içinde Kur'an'ı göstermektir. Yani bir hüküm var, bu Kur'an'ın şu ayetindendir. Bir hüküm var, bu mütevatir hadisle tespit edilmiştir gibi.
Efendim, Selefi Salihinin kitapları gibi Muvatta, Fıkıh Ekber gibi. İkincisi de bu. Tedrici bir terbiye-i mahsusa ile. Onların içerisinde efendim fıkıh kitabı da olabilir. Başka kitaplar da olur. Şu açıkça onu belirtmek, göstermek lazım. Mesela bir adam İbn Hacer'e diyelim Şafiilerin e, imamlarından onun e, kitabına nazar ettiği vakit Kur'an'ı anlamak ve Kur'an'ın ne dediğini öğrenmek maksadıyla nazar etmeli. Yoksa o kitabı eline aldığında İbn Hacer'in ne dediğini anlamak maksadıyla değil. Bu ikinci tarik de zamana muhtaçtır. Yani bu zamanla olabilecek bir şey. Yahut üçüncü olarak cumhurun nazarını ehli tarikatın yaptığı gibi o hicabın fevkine üstüne çıkararak Kur'an'ı gösterip Kur'an'ın halis malını yalnız ondan istemek ve bilvasıta olan ahkamı vasıtadan aramaktır. Yani nasıl bir şeyh efendi hakikaten hakiki, halis bir e, şeyh efendiyi dinlerken, bir büyük zatı dinlerken nasıl onun Kur'an'dan, hadisten kalbine gelenleri aktardığını bilerek o şevkle, o lezzetle, o manevi huzurla dinliyoruz. Onun gibi yahut cumhurun nazarını ehli tarikatın yaptığı gibi o hicabın fevkinin, fevkine çıkararak üstünde Kur'an'ı gösterip Kur'an'ın halis malını yalnız ondan istemek ve bilvasıta olan ahkamı vasıtadan aramaktır. Netice itibariyle diyor ki bir alimi şeriatın, şeriat alimi, şeriatı iyi bilen bir zatın vaazına nispeten bir tarikat şeyhinin vaazındaki olan halavet, tatlılık ve cazibiyet, çekicilik bu sırdan neşet eder. Yani evet, bir şeriat alimi dinlersiniz, o size bir şeyler anlatır ama hakikaten gerçek manada bir şeyh efendinin e, kalbinden gelerek anlattıkları daha halavetli, daha cazibedardır. Niye? Onun kalbine yepyeni bu ayet hadisten gelen ilhamlar var.
Ayet, hadis, haddeseni kalbi an Rabbi, kalbim Rabbimden haber veriyor diyen o mübareklerin sözlerinde elbette ki çok güzel bir lezzet, bir tatlılık, bir şey olacaktır. Yani. Onun için o kitapları da e, okurken, bakarken böyle bir nazarla bakarsak ondan istifade ederiz. Aksi takdirde ne olur? Bu sefer onlar perde olmaya başlar. Umur-u mukarreredendir ki, yani kesinleşmiş hükümlerden, efkâr-ı ammenin bir şeye verdiği mükafat, gösterdiği rağbet ve teveccüh, yani halk, avam, insanlar bir şeye verdikleri değer neye bağlıdır? Ekseriya o şeyin kemal nispeten değildir. Belki ona derece ihtiyaç nispetindendir. Mesela bir saatçinin bir allameden ziyade ücret alması bunu teyit eder. Allame bir zat. E bir saatçi ondan fazla para kazanabilir. Niye? Adamın saatini yaptırmaya ihtiyacı var. Mesela gibi. İşte bu mevzularda da o cazibiyetin, o güzelliğin, o ruha, vicdana dokunan konuşmaların Kur'an kaynaklı oradan geliyor hissiyle bilinmesinden dolayı vicdanı ikaz eden, efendim, titreşime getiren, ihtizaza getiren nokta bu. Onun için ilmihal kitaplarında, diğer şeylerde okurken mutlaka onun kaynağı da belirtilmelidir. İşte abdest, namaz, diğer bütün hükümlerle ilgili alışverişe varıncaya kadar sadece bir müştehitlerinin veya mezhep imamlarının yazdığı bir kitap gibi, onlardan aktarma bir şey gibi kalmasın. Eğer Cemaat-i İslamiye'nin hacat-ı zaruri diniyesi, şimdi maddi ihtiyaçtan misal verdi, bir saatçi daha fazla maaş alıyor şeyden diye. E bir de dini, İslami, manevi ihtiyaçlarını bizzat Kur'an'a müteveccih olarak, yani bu ihtiyaçlarını bizzat Kur'an'ı müteveccih olarak alsa, alsa idi. O kitap mübin, o mübarek her şeyi beyan eden kitap, Kur'an, milyonlarca kitaplara taksim olunan, yani tabi tasnifat var. Herkes kendi mezhebine göre kitaplar, kendi içtihadını kitaplar yazmış. O Kur'an, binlerce Kur'an olmuş bir noktadan, içtihatlarla yani o noktadan.
Evet. Eğer cemaat-i İslamiye'nin hacat-ı zaruri diniyesi bizzat Kur'an'a müteveccih olsaydı, o kitab-ı mübin milyonlarca kitaplara taksim olunan rağbetten daha şiddet bir rağbete ihtiyaç neticesi olan bir teveccühe mazhar olurdu. Ve bu suretle nefisler üzerinde, nüfus üzerinde bütün manasıyla hakim ve nafiz olurdu. Nefislere tesir ederdi. Yalnız tilavetiyle teberrük olunan bir mübarek derecesinde kalmazdı.